Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Kul eûzu bi rabbin nas. De ki insanların Rabbine sığınırım. Allah diyor ki önce kul de ki ne diyeceğiz Rabbim? Allah'ın mesajını insanlara duyur. Seni kul etmek isteyen sistemlere bu mesajı duyur. Özgürlük isteyenlere, özgürlük davetçisi olanlara bunu duyur ey Muhammed. Çünkü özgürleşmek istiyorsanız, hürleşmek istiyorsanız, Allah'ın sistemini ikame etmek istiyorsanız önce bu mesajı duyuracaksınız. Komşunuza duyuracaksınız. Sokağınızdaki insanlara duyuracaksınız. Özgürlük be- bekleyip sistemlere kul olmaktan bıkmış insanlara Allah'ın sistemiyle hürleşebileceğinizi duyuracaksınız. Ancak bu mesaj o şekilde ikame edilecek Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor Allah Azze ve Celle. Lakin kendi nefsinizden bir şey katmadan eğer bir davet varsa, bir tebliğ varsa bu ancak alemlerin Rabbi olan Allah'ın sözleriyle gerçekleşir mesajını veriyor Allah Azze ve Celle. Peki kime sığınacakmışız? Eûzu bi Rabbin nas. Sığınırım insanların Rabbine. Ali Küçük hocamız diyor ki sığınan kuldur, sığınan acizdir, sığınan güçsüzdür diyor. Bayraktar Hoca'nın tefsirinden okuduğumuza göre Eûzu kelimesi el-avz kökünden geliyor. Yani sığınma manasına geliyor. Bunun anlamlarından sığınmak var, aziyetini hissetmek var. Allah'ın gücü ve kudretini tahayyül edip, hayal edip hayretler içerisinde kalmak var. Niye? Çünkü gücünü ve kudretini bizi eğer birinin gücü ve kudreti bizi dumura uğratıyorsa, onun gücü ve kudreti karşısında şaşkınlığa uğruyorsak ne yaparız? Ona sığınmak isteriz. Demek ki önce sığınacak olduğumuz varlığı tanımamız lazım. Sığınacağız. Niye? Çünkü aciziz. Bu acizliğimizi hissetmemiz gerekli. Bakınız, bir insanın birine sığınabilmesi için önce aziyetini hissetmesi gerekmektedir. Aslında bütün insanlar aziyetlerini hissederler. Lakin muhtaç oldukları kudretin alemlerin Rabbi olan Allah olduğunu ıskalarlar ve kaçırırlar. Bakınız, biz de sığınıyoruz. Kime sığınıyoruz? Patrona sığınıyoruz, siyasetçiye sığınıyoruz, mala sığınıyoruz, mülke sığınıyoruz. Bunlara sığınmaktan alemlerin Rabbi olan Allah'a sıra gelmiyor. Adam bir sisteme sığınıyor, sığınmış olduğu sistem kendi içinde kendi sorunlarını ve dertlerini bile çözemiyor. Ama Allah ne diyor? Öyle birine sığınacaksın ki Eûzu bi Rabbin nas. Bu alemlerin Rabbi olan, insanların Rabbi olan Allah olacak. Peki Rab kelimesine geldiğimizde kimmiş bizim bu sığınacak olduğumuz? Rab Allah Azze ve Celle'nin güzel isimlerinden bir tanesidir. Rabebe diye bir kökten gelir. Ne demek? Manalarını verelim.
Sığınılan demek, kulunu terbiye eden, aşama aşama kulunu kemal seviyeye götüren demek. İnsanların dertlerini ve sorunlarını çözmek için ayetleriyle onları tedricen bir kalıba sokup hayatlarını şekle sokup düzenleyen demek. Demek ki öyle bir Rabb'a, öyle bir Rabbin nizamına iltica edeceğiz ki bizim hayatımızı, dünyamızdaki sorunları çözecektir. Bakınız, bu isim oldukça önemlidir. Niye? Çünkü alemlerin Rabbi olan Allah bu isme ehemmiyet vermiş, değer vermiştir. dokuz yüz altmış sekiz defa Kur'an'ın bütününde Allah Azze ve Celle Rab ismini zikreder. dokuz yüz altmış iki defa da kendi için zikreder. İlk inen otuz sureye baktığımızda seksen defa Rab ismi geçerken yirmi defa Allah lafzı geçer. Bakınız, bunu iyi dinlememiz gerekiyor. Niye? Çünkü alemlerin Rabbi olan Allah ilk inen surelerde dört katı fazla Rab ismine değer vermişti o yüzden. Demek ki kulların Allah lafzını anlamadan evvel Rab ne demek onu anlaması gerekiyor. Çünkü ne diyor Allah? Sorsan onları yerlere ve gökleri kim yarattı? O müşrikler de derler sana Allah diyor. Demek ki müşriğin anlayamadığı mesele Allah kimdir değil. Ne demiştik geçen derslerimizde? Kul huvallahu ehad. Sizin o tanımış olduğunuz Allah var ya, bildiğiniz o Allah sizin bildiğiniz gibi değildir. O Rab'dır, terbiye edicidir. Demek ki bu ehemmiyeti anlayıp Rab ismini bütün müminlerin sindirmesi gerekmektedir. Bakınız, tertip itibariyle Kur'an'ın girişine baktığımızda Fatiha suresinde alemlerin Rabbi olan Allah kendini Rab ismiyle tanıtmaktadır. Kur'an'ın sonuna baktığımızda bugün tefsir etmiş olduğumuz surede Allah Azze ve Celle yine kendini Rab olarak tanıtmaktadır. Bu ne demek? Alemlerin Rabbi olan Allah'ın sofrasına nereden girersek girelim, nereden çıkarsak çıkalım Allah Azze ve Celle kendini Rab olarak tanıtmaktadır. Bakınız, Kur'an-ı Kerim bizlere anlatıyor. Yalnızca Rablık iddia eden alemlerin Rabbi olan Allah değildir. Çünkü Allah'ın söylediği bir iddia değil, ispatlanmış bir bilgidir. Naziyat suresinin yirmi dördüncü ayet-i kerimesine gittiğimizde Firavun ne dedi? Fekale ana rabbukumul ala dedi. Ben sizin en yüce Rabbinizim dedi. Peki soruyorum size, niye birisi de kalkıp ey Firavun sen hiçbir şey yaratmadın, ben senin doğduğun günü biliyorum, nasıl Rab olursun demediler ona. Niye demediler? Demek ki Rab yaratan demek değil. Firavun ne demek istiyor? Ben de sizlere kanun yapmıyor muyum? Ben de sizlere yasa koymuyor muyum? Sizler benim yasam ve kanunlarımla hayatınıza devam etmiyor musunuz? Ticaret hukukunuzu bana göre yapmıyor musunuz? Eğitim hukukunuzu bana göre yapmıyor musunuz? Sizin hayatlarınıza şekil veren yasa ve yönetmelikleri ben belirlemiyor muyum? Diyor Firavun. Demek ki Allah'ın sisteminden başka kimler sistem, yasa ve yönetmelikler yapıyorsa bunların iddia ettikleri şey Rablıktır, Rablık. Buna münacaat edip oradan medet bekleyenler de alemlerin Rabbi olan Allah'tan başka kendilerine Rab arayan kimselerdir.